Tanzimat fermanının ilanından sonra bir süre geçiyor ve Tanzimat edebiyatı başlıyor dedik. Aslında bu başlangıcı tam olarak bir tarihe koymak istersek şöyle diyebiliriz. 1860 yılında çıkan ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval ile birlikte Tanzimat edebiyatı başlamış kabul edilir. Peki 1839-1860 arasında ne oluyor? Burada önemli bir ayak gazeteler. Şimdi ilk olarak Tanzimat Ferman ilanının ardından devlet tarafından çıkarılan ilk resmi gazete olan Takvimi Vakayı çıkarılıyor. Bunun ardından yarı resmi diyebileceğimiz, yani bir kısmı özel bir kişi tarafından bir kısmı devlet tarafından bütçesi karşılanan bir gazete olan Ceride-i Havadis çıkarılıyor ve 1860'da da Tercüman-ı Ahval çıkıyor. İşte bu ilk gazeteler dönemi aynı zamanda Tanzimata hazırlık dönemi ve çeviriler, tercümeler dönemi olarak da aklımızda kalabilir. Tercüman-ı Ahval gazetesi çıkıyor. Peki bu gazete çıkınca ne oluyor? Şöyle ki o zamana kadar bizim edebiyatımızda olmayan hikaye, roman, eleştiri gibi yeni türler veya edebiyatımızda olsa bile batılı anlamda olmayan tiyatro, gezi yazısı gibi yeni türler edebiyatımıza giriyor. Bu anlamda bunların edebiyatımıza girmesi gazeteler sayesinde oluyor. Ayrıca şiir yok mu? Sadece düz yazı mı? Hayır, aslında şiir de var. Ama şiirde tam olarak ani bir yenileşme gibi düşünmeyin. Şöyle, divan edebiyatından kalan şeylerin devamı ama aynen değil, değiştirilerek devamı. Yani divan edebiyatından kalan konular kullanılmıyor ama nazım şekilleri kullanılıyor. O yüzden de Tanzimat edebiyatı şiiri için şöyle denir. Şekil olarak eskiye bağlı kalınmış, içerik olarak yenileşme sağlanmıştır şeklinde aklımızda kalmalı.